Heyecanlı bir gün. Gerçekten ben de İstanbul'da yaşamış, yıllarca Fikirtepe'nin, Kadıköy'ün bu yollarından geçmiş bir kardeşiniz olarak bugün burada sizlerin mutluluğuna şahit oluyoruz. Hepinizin gözlerinin içi parlıyor ve biz de iyi bir iş yaptığımızı açıkçası hissediyoruz. O yüzden tüm Fikirtepeli kardeşlerime, buradaki hanımefendilere, beyefendilere ve bizi bugün yalnız bırakmayan, bizimle burada bir arada bu heyecanı paylaşan tüm kardeşlerime sevgilerimizi, saygılarımızı, muhabbetlerimizi sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli kardeşlerim, hamdolsun sizlerle Ramazan vesilesiyle bir aradayız ve hatırlayacaksınız, yine Fikirtepe'ye geldik ve en son yine Fikirtepe'de burada buluşmuştuk. Fikirtepe'nin geleceğine, çocuklarımızın istikbaline dair o tarihi kararı da yine hep birlikte almıştık. O günlerden bu yana şükürler olsun geçmişten gelen sorunlarımızı bir bir şeffaf, katılımcı, sizlerin sürecin içinde olduğu her türlü sorunu, problemin dinlendiği bir anlayışla bir bir açtık. Ve o gün sizlere Fikirtepe bizlere çocuklarımızın hayatını burada geçirmiş büyüklerimizin emanetidir demiştik ve bu emanetin geleceğe emin adımlarla taşınması adına ne gerekiyorsa yapacağımızın sözünü vermiştik. Allah'a hamdolsun ki sizlere verdiğimiz sözleri takvimimize tamamen sadık kalarak tutuyoruz ve Fikirtepeli çocukların güzel yuvada yaşadıklarını, parklarda, bahçelerde cıvıl cıvıl koştuklarını görmenin sabırsızlığı içerisindeyiz. İnşallah o mutluluğu da yine Fikirtepe'de sizlerle birlikte yine burada yaşayacağız ve burada sizlerin anahtarlarını Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle vereceğiz ve mutluluğunuza bir kez daha şahit olacağız diyorum.
Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz İstanbul bir göç şehri. Bu aziz şehir bin dokuz yüz ellili yıllardan doksanlı yıllara kadar maalesef doğru, sağlıklı, kimlikli bir şekilde şehirleşemedi ve hepimiz aslında başımızı sokacak bir yer dedik ve plansız, çarpık, güvensiz yerleşmeler yaptık. Bu yüzden de çok sıkıntılarla boğuştuk ve hakikaten belki burada çocuklarımız adına, kadınlarımız adına birçok eksiklik içerisinde yaşamak zorunda kaldık. Ve bu süreçte İstanbul büyüdükçe büyüdü. Bir zamanlar İstanbul'un çevresindeki herhangi bir mahalle olan Fikirtepe, ki çeperdeydi o zamanlar belki, bugün adeta şehrin tam göbeğinde yer alan bir bölge haline geldi. Maalesef Fikirtepe o günlerden bu yana altyapısı çok zayıf, depreme dayanıksız yapılardan oluşan ve bu anlamda da vatandaşlarımıza sosyal ihtiyaçlarını giderecek donatılarının yetersiz olduğu bir bölge konumundaydı. Fikirtepe'yi kentsel dönüşüm alanı olarak biliyorsunuz belirledik ve ardından Fikirtepe ve çevresi uygulama imar planı onaylandı. Bu dönemde özel iştiraklerle malikler arasında sözleşmeler imzalanarak aslında projelerin ilk adımları atıldı. Fakat çok çeşitli nedenlerle dönüşüm bir türlü gerçekleşemedi. Bazı projeler, istisnalar bitmiş olmasına rağmen genelinde bu dönüşümle ilgili çok ciddi problemler, sorunlar yaşandı ve aslında o beklediğiniz, umut ettiğiniz evlerinize maalesef kavuşamadınız. Tabii biz bu manzara karşısında boş duramazdık. Fikirtepeli sivil toplum kuruluşlarımızla, vatandaşlarımızla, tüm taraflarla bir araya geldik ve istişarelerde bulunduk. Sahadan aldığımız bilgilerle her türlü olumsuzluğu, haksızlığı, adaletsizliği engellemek adına örnek diyeceğimiz çalışmalar yaptık. Ve her şeyden önce yeşille yapıyı kaynaştıran ve modern, sağlam görüntülerini arkadaşlar paylaşacaklar birazdan. Ve ulaşım olanakları, sosyal imkanlarıyla adeta yeni bir planlama yaptık ve yeni Fikirtepe hedefini ilan ettik. Bu Fikirtepe'nin içinde yeşil alanları var. Bu Fikirtepe'nin içinde sosyal donatıları var. Bu Fikirtepe'nin içinde gençlerimiz mutlu, çocuklarımız mutlu, çocuklarımız geleceğe inşallah umutla bakacak, güvenle bakacak.
Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla iki bin yirmi yılının Kasım ayında sizlerle el ele verdik değerli kardeşlerim. Ve kalıcı adımlarımızı aslında o gün attık ve devlet olarak Fikirtepe için elimizi taşın altına koyduk ve hakikaten belki dünyada eşine az rastlanır kararlılığı ortaya koyduk kardeşlerim. Ve yüksek bir devlet millet iradesini gösterdik. Aslında bu devlet millet iradesi yeni gösterilmedi. Bu devlet millet idaresi iradesi en son on beş Temmuz'da gösterildi ve devlet millet kaynaşmasıyla millete rağmen hiçbir şey yapılamayacağını işte bu aziz millet herkese gösterdi. Bizim sizlere borcumuz var. Bizim sizlere hizmet etme borcumuz var. İnşallah Allah'ın izniyle, sizlerin destekleriyle de bu can bu bedende olduğu sürece sizlere olan sözümüzü en kısa zamanda yerine getireceğiz. Bundan hiçbirinizin şüphesi olmasın. Değerli kardeşlerim, ben TOKİ ve emlak konut tecrübesi yaşamış ve bu kurumlarda uzmanlık, uzmanlık yapmış, sahada uzmanlıktan başlayıp şube müdürlüğü, daire başkanlığı, genel müdürlük ve en sonda Sayın Cumhurbaşkanımızın da tensipleriyle bakanlık görevini yürüten ve aslında Fikirtepe'nin hikayesini de en iyi bilen kardeşlerinizden biriyim. Bakın biz Güngören Tozkoparan'da ve başka noktalarda kentsel dönüşüm projelerine girdiğimizde vatandaşlarımızda tereddüt vardı, endişe vardı. Fakat bugün kentsel dönüşüm konutlarımızı bitirdiğimizde geçenlerde biz Tozkoparan'a gittik ve hakikaten hepsinin mutluluğuna şahit olduk. Şimdi diyorlar ki bizim konutlarımızı da Sayın Bakanım dönüştürün ve vatandaşlarımız şimdi sıcak yuvalarında oturuyorlar. Tıpkı Güngören'de olduğu gibi inşallah Fikirtepe'de de sürecimizi tamamen şeffaf bir şekilde yönetiyoruz ve şunu samimiyetle ifade etmek isterim ki kötü, kötü dönüşüm örneği olarak gösterilen Fikirtepe şu son bir yıl içerisindeki İstanbul'un en şeffaf ve en katılımcı kentsel dönüşüm süreci yürütülmüştür ve bu başarıyı inşallah işi sonuna kadar yürütmeye kararlıyız. Şu ana kadar tüm yapıların tahliye ve yıkımını tamamladık ve Tüm adalarda ihalelerini yaptık. Hepsinde de inşa çalışmalarımız başladı. Projenin ilk etabı olan Yeni Fikirtepe'deki konutlarımızın bin yüz otuz dördünü biliyorsunuz tamamladık ve Fikirtepeli kardeşlerimize teslim ettik. Hamdolsun orada hayat başladı. Şimdi burada orada oturan vatandaşlarımızı görüyorum. Hepsi mutlular, hepsi teşekkür ediyorlar, hepsi dua ediyorlar. Allah sizlerden razı olsun. Siz bize inandınız, bize güvendiniz. Biz sizleri bugüne kadar hiçbir zaman mahcup etmedik. Allah'ın izniyle bundan sonra da mahcup etmeyeceğiz. Önümüzdeki, önümüzdeki yılın ortaları itibariyle inşallah ilk konutlarımızı etap etap teslim etmeye başlayacağız ve iki yılın sonunda da toplamda on bir bin bağımsız bölümü tamamlayacağız ve tüm vatandaşlarımızı evlerine yerleştireceğiz. Evine yerleşmeyen tek vatandaşımız kalmayacak ve bu iki yıllık süreçte yine masada kardeşlerimizle sohbet ettik. Kiralarımız, taşınma yardımlarımız da günü gününe vatandaşlarımızın hesabına yatacaktır. Evinizi teslim alana kadar burada kira almaya devam edeceksiniz. Ve inşallah projemiz Anadolu yakasının, İstanbul'un en prestijli projesi olacaktır. Camisiyle, okuluyla, kreşiyle, yeşil alanlarıyla, içindeki bir kilometre yeşil koridoruyla, yaşam koridoruyla, içindeki alışveriş alanlarıyla, ulaşım imkanlarıyla inşallah İstanbul'da yeni bir yaşam merkezi olacaktır. İstanbul'un kalbi Fikirtepe'de atacaktır. İnşallah bu projeyi tamamladığımızda Fikirtepe eskisinden daha güzel, eskisinden daha yeşil, eskisinden daha verimli, daha anlamlı bir proje olacaktır. Tabii sadece Fikirtepe'de değil, İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde yüz noktada çalışıyoruz. Tam yüz noktada kentsel dönüşüm projelerimiz var. Gazi Osman Paşa'da var, Kağıthane'de var, Maltepe'de var, Bağcılar'da, Zeytinburnu'nda, Eyüp Sultan'da, Başakşehir'de, Beykoz'da, Sultanbeyli'de ve yarın Kartal'a gideceğiz. Kartal'da bin tane konutun temelini atacağız. Bir kısmını tamamladık. Ataşehir'de, Beyoğlu'nda, Ok Meydanı'nda, Hacı Hüsrev'de, İstanbul'un hemen hemen her yerinde on binlerce konutumuzu yeniledik ve şu anda da devam eden yüz kırk bin konutumuzun dönüşümüne olanca hızıyla devam ediyoruz ve inşallah İstanbul'umuzda sağlıksız yapı stoğu tamamlanıncaya kadar dönüşüm çalışmalarımıza kararlılıkla devam edeceğiz. İnşallah hem Fikirtepe'de hem de diğer ilçelerimizde, mahallelerimizde tamamlandığında, tamamlandığında projelerimiz herkes çok daha kıymetli, çok daha değerli, çok daha sağlam evlerine kavuşacak. Söz veriyoruz ki sizler Fikirtepeliler olarak geçmişte yaşadığınız tüm olumsuzlukları unutacaksınız ve kaybettiğiniz zamanı yeniden kazanacaksınız. Bu yeni cazibe merkezlerinde inşallah hayatınızı mutlu, huzurlu, güvenli bir şekilde devam edeceksiniz. Ben bu çerçevede gerçekten projenin buraya gelmesinde büyük emeği olan, özellikle Fikirtepe'de yaşayan, hak sahibi olan tüm Fikirtepeli kardeşlerimize, yine Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğümüz ki bu çerçevede büyük mesai harcadılar Genel Müdürlüğümüze, Emlak Konut Genel Müdürlüğümüz ki projenin tek elden yürütülmesini sağlıyorlar. Hızlı bir şekilde ihalesini yaptılar ve en kaliteli şekliyle de projelerimizi teslim edecekler. İşçilerimize, mimarlarımıza, mühendislerimize, yüklenici firmalarımıza ki onlar da buradaki önemi biliyorlar. Artık hepimiz büyük bir aile olduk ve sizlere sözlerimiz var ve bu sözleri tutmak için hep birlikte gece gündüz çalışacağız diyor. Hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.
Saygıdeğer konuklar, kıymetli İstanbul hemşehrilerimiz, bizler de Sayın Bakanımıza teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Ve İstanbul için iftar vakti girmiştir efendim, afiyet olsun.